Herkese merhaba arkadaşlar. İlişkiler içerisinde en sık hissedilen duygu sevgiden, hoşlantıdan emin olamama durumudur. Bazen de yakıştıramama durumunu yaşarız. O kadar odaklanmışızdır ki, o kadar istemişizdir ki küçücük bir işarete dünyanın anlamını yükleriz. Bu da bizi yanlış yönlendirir. Çok fazla video çektim. Aşık olduğunu nasıl anlarsın, senden hoşlandığını nasıl anlarsın diye. Bir de tersten gidelim istedim. Senden hoşlanmadığını, seni istemediğini nasıl anlarsın diyelim. Biraz can sıkıcı maddeler olacaktır ama kafada oluşan soru işaretlerini yenmeniz, bir karara varmanız açısından önemli bir video olacağını düşünüyorum. Hatta belki de bu maddelerin hiçbiri yoksa sevgisinden emin olmanızı sağlamış bile olabiliriz. Şimdi şöyle geçirenler olacaktır içinden. Ya Allah aşkına insan birinin hoşlanmadığını da anlar herhalde, değil mi? Muhakkak var şu anda aranızdan böyle geçirenler, biliyorum. Tam olarak öyle değil ama. Bazen karşılıklı tripleşmeden dolayı, bazen çekingenlikten dolayı bu yanlış anlaşılabiliyor. Bazen de karşı tarafın söylediği yalanlar, yaptığı manipülasyonlardan dolayı anlaşılamayabiliyor. O yüzden biz olayı net bir şekilde ortaya koyalım bugün. Kadın erkek ayrımı yapmadan ortak maddeler yerleştirmeye çalıştım. Ama bazı maddeler kendi içlerinde erkeklere ve kadınlara yönelik olarak da ayrı bir şekilde imalarda bulunabilir. Her zaman olduğu gibi açıklama kısmında maddeleri tane tane işaretledim. İstediğiniz maddeden direkt olarak geçiş yaparak izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım vakit kaybetmeden. 1. Hayalet taktiği. Şimdi kafa karıştıran bir maddeyle başlayalım. Bazı insanlar hayalet taktiğini kullanırlar. Genelde amacı insan kullanmak yönünde olan kişilerin uyguladığı bir taktiktir bu. Maddi yönden, manevi yönden, cinsel yönden, sosyal yönden, her türlü yönden kullanma amaçlıdır. Amacı sadece kullanıp kaçmaktır. Bir görünüp bir kaybolma olarak da adlandırabiliriz bunu. Hoşlanıyor gözüküp rol yapılır. Özellikle ilişki ve iletişimin başlarında çok yoğun ilgi ve alaka vardır. Sonradan bıçak gibi kesilir. Sadece belirli dönemlerde görüşmeler başlar. Sonra bir görüşme ardından uzun süre haber alınamaz. Özellikle sevgili hanımların başına yoğun gelen bir durumdur bu. Aman bir ilgi bir alaka, sanırsın hayatının aşkını buldu. Sonrasında bir cinsel yakınlaşma, ertesi günü yoldan geçen bir yabancı. O bir gece öncesinde ağzında gül ile romantikliğin dibine vuran adam gider, yerine market kasasında iki tane ekmeğe kredi kartı uzatan müşteriye ters ters bakan market kasiyeri kıvamında bir adam gelir. Şimdi sadece cinsellik olarak görülmesin bu. Bunu yaşayan erkekler de var. Maddi manevi istediğini alan kişinin ertesi gün yabancılaşma sorunu. Zaten sevmediği, hoşlanmadığı ertesi gün yabancılaşmasından belli diyorsunuz muhtemelen. İşte o öyle olmuyor. Bir sonraki maddemizde uzun uzun anlatacağım bunun detayını. Ama bu maddede şöyle devam edelim. Birden çıka geliyor. Hayalet malum. Yine geliyor, kafaları karıştırıyor. Hoşlanmasa, sevmese tamamen kaybolur. Bu geliyor sonuçta deniyor Ve bir kez daha kafalar karışıyor. Hayalet taktiği arkadaşlar, hoşlanmayan, sevmeyen insanların menfaat uğruna size yaklaşırken rol yaptığı bir taktiktir. Bu taktiği uygulayan kişi genelde sevmiyordur, hoşlanmıyordur ama rol icabı hep seviyor ve hoşlanıyor gözüküyordur. 2. Çok fazla bahane. Şimdi az önceki taktiği anlatırken demiştim ya hani, öyle kolay anlaşılmaz bazen. Neden anlaşılmaz? Çünkü gerek hayalet taktiğini uygulayan, gerek bağımsız olarak taktik uygulayan kişi bahaneler ardına sığınır. Ana düşüncesini gizler. Görüşme talepleri, ilgi istekleri, arama sorma sistemleri hep bahanelerle savuşturulur. İşlerim yoğun, ailesel sorunlarım var. Ben nelerle uğraşıyorum, senin haberin var mı? Lastik patladı, şoför atladı. Akla gelmeyen bir sürü bahane. Burada araya gireyim. Yorum kısmına size söylenen enteresan bahaneler varsa lütfen yazın. Hiç duymadığımız ve oldukça şok eden yorumlar gelebiliyor bazen. Neyse, hemen devam ediyoruz. Çok fazla bahane sunulması da arkadaşlar sevmeyen kişilerin işaretidir diyebiliriz. Gerçekten olamaz mı Gürkan? Tabii ki olur arkadaşlar. Sağlık, maddiyat, ailesel durumlar elbet olur. Hepimizde var. Ama anlarsınız bunu zaten. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, samimi mi, değil mi, gerçek mi anlaşılır. Mahmut, hafta sonu görüşür müyüz? Canım bu hafta önemli bir ihale var, ona hazırlanıyorum. Benim için çok önemli. Mahmut, bu cuma bir çay içseydik, görüşseydik. Tatlım, ihalesini aldığımız işin ilk yüklemesi yapılıyor. Başında durmam lazım. Üçüncü hafta. Mahmut, görüşüyor muyuz? Canım, malları taşıyan gemi battı. Kendime dalış malzemesi alıyorum. Panama kanalına dalmaya gideceğim bu hafta. Yani. Bu işte bir iş olduğu daha ikinci bahaneden belli. O yüzden arkadaşlar bahaneler bu işin başka bir işaretidir. Çünkü hoşlanan ve seven insan bahaneleri sadece görüşmek için kullanır. 3. Kullanmıyorum, kullanmayı sevmiyorum. Bir çeşit bahaneden bahsedeceğiz aslında burada da. Ama ayırdım çünkü başlı başına bir içerik. Arkadaşlar çok sık karşılaşıyorum bu tepkiyle. Mesajlaşmıyor çünkü mesaj yazmaktan hoşlanmıyor. Sosyal medyayı kullanmayı sevmiyor. Aramıyor, telefonda konuşmayı sevmiyor. Olamaz mı? Olabilir bu arada. Ben de sevmem mesajlaşmayı. Ama iş şurada ayrılıyor. Tanışırken, iletişime başlarken hiç öyle olmamış. Sosyal medyadan tanışılmış, mesajlaşarak yakınlaşılmış. Birden ne oldu? Ani bir şekilde soğuma mı geldi? Bakın ilk baştan itibaren bunu size söylüyorsa, ya memnun oldum ama bak baştan söyleyeyim, ben mesajlaşma özürlüyümdür. Ben telefonu kullanmam. Belki haklıdır denebilir öyle durumlarda. Ama ilk başlarda kullanıp sonra kullanmayı sevmiyorum deniyorsa burada bir art niyet var gibi durur. Canım ben mesajlaşmayı pek sevmem yalnız. Peki Pelinsu, dün gece saat 10.30'dan sabaha karşı 4'e kadar WhatsApp'ta çevrim içiydin. Sevmeyen insan nasıl çevrim içi oluyor? Aynen. Ben de dün gece anladım zaten sevmediğimi. O kadar uzun süre konuşursan sevmemeye başlarsın zaten, çok doğal. Fark ettiyseniz anlaması biraz ince çizgilerle mümkün olan bir madde arkadaşlar. Ama şunu söylemekte fayda var. Biri size iletişim araçlarından hoşlanmadığını, kullanmadığını söylüyorsa burada dikkat edilmesi gereken bir şeyler var demektir. Ama bakın, mesajlaşmaktan hoşlanmıyorum, onun yerine sesini duymak istedim, kral bir harekettir.
4. Başkasına verilen değer. Kıyas yapmayı hiç önermem arkadaşlar. Kıyas yaparak tartışma çıkarmayı hiç ama hiç önermem. Lakin burada bu madde size işaretler sunmakta. O yüzden ayrı bir şekilde incelenebilir. Sizinle iletişim yerine, size zaman ayırmak yerine başka biriyle zaman geçiriyorsa burada yine sizden hoşlanmadığının sinyali veriliyordur. Çok sık karşılaştığım bir durum. Eşiyle, sevgilisiyle ya da flört ettiği kişiyle görüşmeden köşe bucak kaçıyor. Ama bir bakıyorsun en yakın arkadaşıyla kahve keyfi diye fotoğraflar paylaşmış sosyal medyadan. Buna artık diyecek bir şey yok. Ama ne olur bu tarz durumları görünce tepki vermeyin. Tabii tabii kankam daha kıymetli. Git onunla kahve iç deme. Ya da engelleme, sinirlerine hakim ol. Tepkiyi o an verme. Küçük bir taktikten sonra maddeye devam ediyoruz. Karıştırılmaması gereken şeyler de var. Şimdi başkasına ve başka bir şeye verilen değer size verilen değerden fazla ise bu yine hoşlanmama sinyalleri veriyor demektir. Ama bazı istisnalar vardır. Mesela bir evcil hayvana, bir çocuğu varsa çocuğuna, fanatik bir taraftar ise tuttuğu takıma karşı kıyas karıştırma yapılmamalıdır. Çünkü oradaki maneviyat biraz farklıdır. Yanlış yönlenme yapmış olursunuz. Ama dediğim gibi sizle görüşmek yerine kankişimle TikTok denemeleri fotoğrafı koyuyorsa bu bir mesajdır. Ve bu mesaj çok açıktır. 5. Üslup, sözlü şiddet. Şimdi biraz daha net maddelerden devam edelim. Arkadaşlar üslup çok önemlidir derim her zaman. Hatta birçok videomda üslubunuzu güzel ayarlayamazsanız vezirken rezil olursunuz da derim. Aynı şey karşımızdaki kişiler için de geçerlidir. Size karşı üslubu bozuk olan kişiler size değer vermiyordur. Ya öyle de ağzı çok bozuk, şimdi bununla kıyaslamayayım ben. Ya haklısın Gürkan da herkese küfürlü konuşuyor. Şimdi bana neden farklı davransın? Şimdi onun mottosu sevgidir ama küfür de yanında bir enstrüman gibi kullanabilir. Şaka amaçlı kullanır, sinirlenince üslubu bozulur. Bildiğiniz tüm bahaneleri unutun. İnsan sevdiği kişiye sözlü şiddet, argo, hakaret, bozuk bir üslup kullanmaz. Kullanmamalı. Kullanıyorsa burada hoşlantıdan, sevgiden bahsetmek çok saçmadır. Size karşı kötü bir üslup varsa, kaba davranışlar, hakaretler artık burada hoşlanmamanın en net işaretleri veriliyor diyebiliriz. Ama çok önemli bir hatadan bahsedelim. Bir şekilde bu kötü üsluba ve iletişime siz de ortak olduysanız. Ne yapıyorsun lan Totoş? İyi yerden bitme. Sen ne yapıyorsun? Gibi espriye vurduysanız ya da siz başlattıysanız burada suçu yarı yarıya bölüşmüşsünüz demektir. 6. Aşk tesadüflerden kaçmaz. Aşk Tesadüfleri Sever filminin isminden türeyen bir madde arkadaşlar. Aşk tesadüfleri sever mi bilmem ama tesadüflerden kaçmadığına yemin edebilirim. Bir yerde denk geliyorsanız o ortamdan kaçar gibi uzaklaşıyorsa, orada olacağınızı bildiği bir ortama bir şekilde gelmiyorsa, karşılaşma, denk gelme ihtimallerini sıfıra indirdiyse, çevrim içi olduğunu gördüğünüzde yazar yazmaz çevrim dışı olduysa, yani anlayacağınız sizden köşe bucak kaçmak adına çaba sarf ediyorsa artık aşikar şekilde hoşlanmadığını, ilgilenmediğini, sevmediğini anlamalısınız. E zaten bunu yapıyorsa hocam artık çok belli değil mi? Sen de hep bildiğimiz şeyleri anlatıyorsun. Yorumunu yapanlara bir örnek vereceğim.
Aynı iş yerinde çalışıp yemekhaneye inip karşılıklı gelmemek adına masasında yemek yiyen biri var. Flörtü de şöyle yorumluyor. Çok çalışıyor garibim, yemek yiyecek zamanı yok, benimle nasıl ilgilensin deyiveriyor. Yoğunluğundan en yakın arkadaşının doğum gününe gelemedi diye ekliyor mesela. Senden kaçıyor derken hala toz kondurmuyor. Yok hocam sen yanlış anlıyorsun diyor. Sevgi, aşk böyle bir şey işte arkadaşlar. Bazen bildiğini görememe durumu. O yüzden o kadarını da anlarsın deme. Başına gelmeden anlamazsın. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi bir dilekle kapatayım. Karşılıksız sevgi hiçbir zaman yanınıza yaklaşmasın. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.